Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklerimiz var, önemli ilginç benzerliklerimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bitcoin tarafındaki o gümbür gümbür artışı yakalayacağımız seviyeler nereler olabilir? Bu videoda detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar solda USDT dominansını görüyorsunuz. Sağda ise Bitcoin'in grafiğini görüyorsunuz. Soldaki USDT dominansı her desteğe doğru geldiğinde biz Bitcoin'de keskin bir düşüş görüyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? 3 numaraya bakın. Bakın 3 numaranın üstü çizili ve yine mouse'da da takip edebilirsiniz. 3 numarada keskin bir düşüş görüyoruz. 4 numaraya bakın. 4 numarada yine bir zirve hareketi, keskin bir düşüş. 5 numaraya bakın. 5 numarada yine aşağı doğru geliyoruz. 6'ya bakın arkadaşlar, temas var. Yine tam temas var. Yine bir geri dönüyoruz. Peki biz ne istiyoruz? Buradaki dominansın kırılmasını arkadaşlar. Çünkü şunu biliyoruz ki dominans burayı kırdığı anda artık önümüz açık olacak. Çünkü bakın dominans bu trendi destek olarak kullandığı sürece biz direnç olarak kalmaya devam edeceğiz. Fakat bu dominans kırıldığı anda yükseliş hareketi başlatabiliriz. Peki burada neden biz bu trendin sonlanacağını düşünüyoruz? Yani baktığımız zaman 2017'den bu yana aktif olan, yani nereden baksanız 8 yıllık bir trende doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ve peki bu trend neden sonlansın? Yani burada artık tekrar tepki alıp belki bir düşüş döngüsü daha gözlemleyebilir miyiz gibi sorularınız olacaktır. Bunun sebebini şimdi sizlere açıklayacağım. Yani neden burada trendin bitebileceğini düşünüyorum. Açıkçası arkadaşlar haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalıkta USDT dominansı tarihi boyunca yapmadığı bir şey yaptı. Yani dominans bakın her gelip burada destek aldığı noktaları görebiliyorsunuz. Beyaz banda yaklaşıyor, geri dönüyor, bir daha yaklaşıyor, geri dönüyor. Fakat tam olarak burada kırdı, retest verdi ve geri dönüyor arkadaşlar. Yani aslında baktığımız zaman USDT dominansının büyük bir düşüş döngüsüne girebileceğini ve haftalıkta yaşanabileceğini gösteren önemli bir unsur var. Peki bunu nasıl onaylayacağız? Tabii ki trendin kırılımıyla. Yine arkadaşlar buradaki sat döngüsünün devam ettiğini, mor bandın 6.47-48 seviyelerinde olduğunu söylemek istiyorum. Yani bunun da üstüne bakın atamıyor zaten. Direnç rolü üstleniyor, direnç rolü üstleniyor, direnç rolü üstleniyor. Ve burada ne beklenir? Burada bu aldığı dirençten aşağı doğru kendini salması ve Bitcoin'in harekete başlaması beklenir. Onun akabinde peki konuştuğumuz bir dediğim gibi trend bandı vardı. Bitcoin bu her trende geldiğinde maalesef aşağı doğru iniyordu. Peki bunun kırılması için ne gerekiyor? 4.35'lerin altında bir hafta kapanışı gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde arkadaşlar Bitcoin'de dominansta bir ilk gerçekleşecek, 7 yıllık trend kaybolacak ve akabinde o özlediğimiz, o beklediğimiz 2020'de 2017'de yaşadığımız çılgın artışları burada yaşayacağımızı düşünüyorum. Ve dediğim gibi 4.35'li seviyeler bizim için önemli. Buranın kaybı Bitcoin tarafında çok daha güzel hareketleri getirebilir. Peki ne yapılabilir strateji olarak? Ben buranın yine kırılmayacağını düşünüyorum diyenler açıkçası bu alana doğru geldiği zaman arkadaşlar risklerini azaltabilir. Kırıldığını gördüğü anda tekrardan oyuna dahil olabilir Bitcoin tarafında. Bu da bir diğer strateji biçimi olacaktır. Onun akabinde Bitcoin'in aylara ait performansını gözlemliyorsunuz. 2013'ten bu yana arkadaşlar Bitcoin'in aylık performansları nasıl olmuş? Yani mesela Ocak ayında ne yapmış, Şubat ayında ne yapmış gibi. Ve önümüzde bir Kasım ayı var. Kasım ayına baktığımız zaman Bitcoin Kasım ayını seviyor. Yani ne kadar bakın Ağustos'u sevmiyordu. Ağustos'ta maalesef sorunlu zamanlar yaşadık. Yine Eylül'ü sevmiyordu. Sorunlu zamanlar yaşadık. Yani istatistiki olarak yaz ayları Bitcoin'e iyi gelmiyor arkadaşlar. Fakat bakın kışa adım atarken yani Kasım aylarında %42'lik ciddi bir artış, %53'lük, %19'luk, 12, %449'luk bir artış ve ortalamaya baktığımız zaman %46 ile ayı kapatabiliyoruz. Yani ciddi ve güzel bir istatistiğimiz var. Bakalım bu Kasım ayında da yine aralığa da yansıtabileceğimiz bir yükseliş döngüsü yaşatabilecek miyiz? Bunu da sizlerle birlikte takip ederiz. Onun akabinde peki Bitcoin'de kısa zaman dilimlerinde ne oluyor? Bitcoin tarafında 4 saatlikte arkadaşlar trend bandına doğru bir geri çekilme oldu. Sizlere bahsetmiştim, buradaki uyumsuzluğun hedefi genelde King Indicator'a doğru dönüşleri meydana getirirdi. Ne oldu? Burada RSI'de oluşan uyumsuzluk direkt olarak bizi King Indicator'ın trend desteğine getirtti arkadaşlar ve burada trend desteğinde tutunmaya çalışıyoruz. Bunları görmek gayet güzel şu an için. Peki bizim için önemli seviye nedir? Burada arkadaşlar 66.300'ün kırılmaması gerekiyor. Burası kırılırsa maalesef tekrardan bir 64.000 denemeleri meydana gelebilir. Yani kısa vadede dediğim gibi bana kalırsa 60K bile tekrar gelse bir sorun olmayacaktır. Uzun vade anlamında gayet güzel grafiklerimiz hala mevcut arkadaşlar. Bahsettiğim gibi ama destek takip etmek isteyenler 66.400, 66.300'ün altında bir 4 saatlik kapanışta artık 64.000'lerin gelebileceğini düşünebilir. Ona göre pozisyon alabilir. Onun akabinde destek alırsak da daha önce de yaptığımız hareketler vardı. Desteğimizi aldık. Yukarıya doğru ilerlemiştik. Yine aynı şeyi yapabilecek miyiz? Bu da bir diğer önemli soru olacaktır. Onun akabinde bir günlük grafiğe baktığımız zaman bir günlükte trendin tam olarak burada döndüğünü görmek istiyorsak da sizlere bahsetmiştim, 70.000 doların kırılması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar King Indicator'ın günlükte sattı olduğunu biliyoruz ve bu satın ala dönebilmesi adına buradaki 70.000 dolarların üstünde bir gün kapanışı gerekiyor. Bakın burada da bir sat döngüsü vardı. Kırılım geldi, yukarıya doğru uçmuştuk ve burada da yine arkadaşlar bir kırılıma ihtiyacımız var. 70.000 dolarları gözlemliyoruz. Günlükteki mor bandın geldiği seviye ise 61.600 seviyelerini söylüyor. Bahsettiğim gibi belki buralar tekrar bile denenebilir. Tekrar bile Longları elemek adına bunlar meydana gelebilir. Fakat benim genel beklentim hala marketin üstteki likiditeleri almamış olması yönünde. Bunu dünkü videomda da anlatmıştım. Ne demiştim arkadaşlar? Mesela buradan pozisyon olan adam short'unu, stopunu, likidasyonunu bunun üstüne atıyor. Ne birikti burada? Dolar birikti. Likidasyon var. Buradan pozisyon alan şunun üstüne atıyor. Buradan pozisyon alan şunun üstüne atıyor. Buradan pozisyon alan bunun üstüne atıyor. Yani aslında baktığımız zaman toplu bir likidasyonumuz var. Birazdan da göstereceğim sizlere. Ve market maker'ın büyük bir düşüş yaşanacaksa dahi, bakın önemli bir cümle, buradaki likidasyonları alacağını düşünüyorum ben. Yani bunları bırakıp hadi gidiyoruz 30'lara 20'lere şeklinde olacağını düşünmüyorum. Çünkü yukarıda marketin beklediği bir hazır parada bulunduğunu söyleyebiliriz. Peki aşağıda bu durum söz konusu mu? Hayır arkadaşlar. Aşağıda bakın longları her türlü temizliyoruz. Ne oluyor mesela? Adam şuradan long pozisyon alıyor veya şuradan long pozisyon alıyor. Bunun altına stop atıyor. Yani geliyor arkadaşlar şu aralıktan, sonra bir anda stop oluyor. Geliyor sonra diyor ki buradan artık yükseliyoruz. Şuradan pozisyon alayım, bunun altına stop atayım. Çat, burada da içeriye anlıyor. Sonra bunun altına stop atıyor. Şuradan işlem alayım, güzel mumlarla geldik diyor. Ardından bir daha stop oluyor. Yani aşağıyı temizliyoruz, yukarıyı temizlemiyoruz. Yukarıda biriktirdiğimiz likidasyonları da en sonunda alabileceğimizi ben düşünüyorum. Onun akabinde arkadaşlar Total 2 grafiği birçok herkesin merak ettiği, burada arkadaşlar altcoin'leri temsil eden bir grafiğimiz var. Altcoin'leri nasıl temsil ediyor? Altcoin'ler adına arkadaşlar Total Market Cap'ten Bitcoin'i çıkarıyoruz. Yani Bitcoin'i çıkarırsak geriye zaten altcoin'ler kalıyor. Ethereum, diğer altcoin'ler şeklinde kalıyor. Ve burada da arkadaşlar gözlemlediğimiz üzere haftalıkta yine bakın burada olduğu gibi destek bandına bir yine gelmişti, toparlamıştı. Haftalıkta yine destek bandına geldi, yine toparlıyor. Bakın burada önemli olan bir diğer olay da şu aslında. Total bu kadar çok düşmedi. Yani mor banda yaklaşmadı. Fakat Total 2 çok düştü. Yani altcoin'ler çok etkilendi. Ve burada alacağı tepkiyle birlikte daha güzel yükselişlerinde yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Biraz daha fazla altcoin tutanlar için, yani ben Bitcoin'de tutmuyorum, Ethereum'da tutmuyorum diyenler için de Total 3 grafiği de aynı şemayı bizlere vermiş. Burada kırılımı yapmış, geri dönmüş, kırılımı yapmış, iğneyi atmış, mora tam temas etmese de yine buradan güzel bir tepki alabileceğini söyleyen, haftalıkta hala pozitif olduğunu söyleyen altcoin'lerin olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu grafikte bizlere altcoin'lerin güzel bir yükseliş yaşayabileceğine dair sinyaller veriyor. Fakat bunlar dediğim gibi haftalık grafiklerdir. Sabredenlerin haftalar sonra belki sabrının karşılığını fazlasıyla alacağı grafikler olacaktır. Onun akabinde Bitcoin tarafında arkadaşlar orta banttan red yiyorduk, hatırlayacaksınız. Ve burada henüz orta bandı da deneyemedik, bir hafif geri çekilmemiz var. Ve burada yapacağımız bir orta bant denemesi bizleri 74.000 76.000 dolar seviyesine götürecektir. Ve burada aslında bahsettiğim o likidasyon avı da meydana gelebilir. Yani orta banda doğru bir hareket bizleri güzel bir şekilde etkileyecektir. Şu biriken likidasyonları alacaktır. Akabinde buranın kırılıp kırılmayacağı önemli. Çünkü kırıldığı zaman bakın ne oluyor? Retest, akabinde üst band. Kırıldı, bakın burada kıramıyor, geri dönüyor. Kırdığı zaman üst band.
Peki kırarsak ne olur? Üst band bizleri 93.000 dolarları gösteriyor arkadaşlar. Onun akabinde yine bir diğer grafiğimizde ise günlük bantta oluşan yeşil bandında hedeflenmesini sizlere göstermek istiyorum. Hemen günlüğe geçelim arkadaşlar. Günlük bantta da yeşil bandın geldiği seviyeler 93.000 dolarları gösteriyor. Haftalıkta baktığımız zaman haftalık bize ne diyordu? Kırmızı bandın üstünde kaldığın sürece mora doğru giderim. Kırmızı bandın üstünde kaldığın sürece mora doğru giderim. Mordan red yedim. Yine kırmızıdan destek aldım. Mora doğru gidersem de şu an için 80.000 dolar hedeflerini bizlere söylüyor. Sonrasında arkadaşlar Bitcoin'deki likidasyonlara baktığımız zaman da direkt olarak longların fazlasıyla içeriye alındığını söylemek istiyorum. Longlar 124 milyon dolar şeklinde dün içeriye alınmıştı ve şu anda ise 113 milyon dolar şeklinde yine fazlasıyla içeriye alındı. Düne kıyasen longların biraz daha azaldığını gözlemliyoruz. Yani buradaki long bıktırma operasyonu bittikten sonra güzel hareketler görebiliriz Bitcoin tarafında. Çünkü şu anda 100x'lerin 200x'lerin elendiği bir long tablosu da gördüğümüzü söylemek istiyorum. Onun akabinde peki marketteki likidasyonlar nerede toplanmış? Sizlere bahsettiğim olay 70.000 dolar ve 72.000 73.000 dolarda. Aşağıya baktığımız zaman ise aşağıda da arkadaşlar 61.600'lerde çok fazla likidasyonun bulunduğunu söylemek istiyorum. Fakat üst likidasyonlara daha yakınız. Yani market maker yukarıya doğru taşıdığı anda buradaki likidasyonları alacaktır. Bakalım hangi likidasyonlar daha önce alınacak. Onun akabinde 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan alım eğilimi olduğunu görebiliyoruz. Ve bunun akabinde Bitcoin'e bir artış olmuş. Bakalım bunların alımı devam etmesi de önemli olacaktır. Fear and Greed Index'te ise 70 seviyesinde ve açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.